coinzonia nokta com'a gidiyoruz. Manşet şu: Türkiye'de kripto borsalarına yönelik yeni düzenlemeler resmi gazetede yayınlandı. Dün itibariyle elime de ulaştı bu sabah. Biraz inceleme fırsatı buldum. Özellikle on beş bin liranın üzerindeki transferlerde K Y C kimlik doğrulama gibi bazı ek, ek demeyelim artık, endüstrimiz için defakto oldu bu da. Ee, ama yüksek hacimli transferlerde kripto varlık borsaları bir kısım belge tarafınızdan talep edebilir bundan sonrası için. Ee, tabii iki bin yirmi beşin ikinci ayının sonunda uygulanacağına dair on dördüncü madde, on altıncı madde gibi madde de vardı bu uygulamaların. Bakalım ne olacak? Bunun haberi coinzonia nokta com'a bakıyoruz. Resmi gazetede yayınlanan değişiklikler Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun MASAK diye geçiyor. Yönetmeliklerinde yapılan düzenlemeler ile kripto varlık hizmet sağlayıcılarını doğrudan etkileyecek işte yeni düzenlemenin detayları. Kripto hizmet sağlayıcılarına yükümlü tanımı getirildi denmiş yazıda. Yeni düzenleme ile kripto varlık hizmet sağlayıcıları kara para aklama ve terör finansmanını önleme yükümlülüklerine tabi yükümlü kuruluşlar olarak tanımlandı diyor yazıda. Bu kuruluşlar A M L A M L politikalarını etkin bir şekilde uygulamakla yükümlü olacak. Kayıt ve bildirim yükümlülükleri denmiş alt başlık. Kimlik doğrulama yükümlülükleri denmiş yine bir alt başlık. Bankalar ve kripto hizmet sağlayıcılar arasındaki iş ilişkileri, işbirlikleri denmiş bir alt başlıkta. Mal varlığı dondurma ve risk yönetimi e, buna değinilmiş alt başlıkta. Yine bir diğer alt başlık mevcut müşterilerin uyum süreci, e, mevcut müşterilerin kimlik doğrulama işlemlerini dört ay içinde tamamlamak zorunda denmiş. Bildiğim kadarıyla zaten ülkemizdeki borsaların hemen hemen hepsi K Y C doğrulaması, kimlik doğrulaması veya kişi, şahıs, e, birey doğrulamasını indike edebilecek, gösterecek belgeler talep ediyor. E, etmeyenler de e, önümüzdeki aylarda bunları kullanıcılardan talep etmeye başlayacak gibi gözüküyor. coinzonia nokta com'a baktık. Dünkü resmi gazetede yayınlanan MASAK güncelleme e, yönetmelikleriyle ilgili, düzenlemeleriyle ilgili.